Veda Mektubu dizi analizi videomuza hoş geldiniz. Veda Mektubu uyarlama mı? Ziya ve Alanur'un geçmişe uzanan aşkının çocukları sayesinde tekrar gün yüzüne çıkmasına konu alan dizi gerçek bir hayat hikayesinden alınmadır. Ziya ve Alanur birbirlerini çok seviyor ve evlenmek istiyorlardır. Fakat ailelerinin engel olmasıyla ikisi de farkında olmadan ayrılırlar. Kendilerine farklı birer hayat kuran Ziya ve Alanur'un çocukları olur. Muhafazakar bir iş adamı olan Ziya'nın işlerin başına geçirmek istediği büyük oğlu ile Alanur'un lise son sınıftaki kızı Aslı tesadüfler sonucu tanışır ve birbirlerine aşık olurlar. Aslı'nın annesi ne kadar engel olmaya çalışsa da genç aşık çiftimiz evlenirler. Gerçek hayatta yaşananların çok daha sivri ve aşırı düzeyde olduğu ve hatta adli kayıtlara geçecek derecede büyük olayların yaşandığı iddia edilmektedir. Önceki bölümlerde Ziya'nın Alanur'a geçmişte yazdığını sandığımız ayrılık mektubunu aslında Ziya ile evlenebilmek için Seher'in yazdığını hepimiz biliyoruz. Bakalım son bölümde gerçeği öğrenen Ziya mazide kalan aşkına geri dönecek mi? Seher'i affedebilecek mi? Alanur gerçeği öğrendiğinde Ziya'ya dönecek mi? Bu arada evde Aslı için işler iyice kızışıyor. Seher'in Aslı'ya yaptığı baskılar sonucu evde sürekli mutsuz olması ve bunları Mehmet'e yansıtması evliliklerini oldukça yıpratmıştır. Bundan sonraki bölümlerde hikaye biraz Alanur ve Ziya üzerinden gidecek gibi gözüküyor. Seyirci de bu ikiliyi çok seviyor. Alanur'un iddialı tavırları, karaktere hayat veren Nurgül Yeşilçay'ın başarılı oyunculuğu sayesinde izleyici adeta izlemiyor yaşıyor. Senaryosunu Deniz Akçay'ın kaleme aldığı dizinin güçlü oyuncu kadrosu ve hikayenin ilgi çekici olması sayesinde birkaç sezon devam edeceğe benziyor. Mazide kalan yarım kalmış aşk Mehmet ve Aslı'nın mutlu olmalarına engel olarak karşımıza çıkıyor. Bir taraftan Seher ve yeğeni Hatice Mehmet ile Aslı'yı ayırma planları yaparken, dünyayı karşılarına alarak evlenen aşıklar yeni engelleri aşabilecek mi? Siz kimi daha çok görmek istersiniz, Aslı ve Mehmet aşkını mı yoksa büyük bir aşkla severken Seher'in kurduğu tuzak sonucu ayrılmak zorunda kalan Alanur ve Ziya'yı mı?